Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizinle birlikte hepinizle beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Trollface guest 1 oynuyoruz arkadaşlar. Sesi geliyor zaten. Şimdi Start Game diye başlayalım. Bu serinin daha çok devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olabilirsiniz. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Daha çok gelmesini istiyorsanız. Şimdi videomuza geçelim. Oyunumuza. Şöyle bir şey diyor. Hangisini keseceğiz? Bakalım troll. Şunu keselim mi? Olmadı. Restart diyelim. Allah Allah. Ölüyor oğlum bu. Bir yeşil deneyelim bakalım neyse. Dur. Dur dur dur. İyice düşünmem gerekiyor. Tamam. Anladım. Şimdi bu hapın hangisini istersin diyor. Nasıl yapacağız ki? Bunu alsak ölür mü? Dur, bunu düşüneyim. Yine ölüyor. <laughs> Çok değişik. Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebilir. Şimdi kolayca bir yöntem ya. Ya. Dur. Ha, burada bir tane anahtar var. Tamam. Direkt daha. Orası erkekler. Bunlar kıza girdi. Allah Allah. Dur. Şimdi sıkıştı. Ve geliyor. Nerede? Direkt önüne saklıyor manyak. Allah Allah. Niye kendine saklıyorsun? Mal mısın? Allah Allah, salak. Arkadan ses çok kötü geliyor. La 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 la.
Nasıl açacağız ya? Reklam çıktı, onu atlayalım. Allah Allah. Dur. Walkort'a bastım, değişik bir şey çıktı. Trollerlerlerle. <laughs> Allah Allah, çok değişik. Ama burası erkekler tuvaleti. Ha. Tamam. Bak orada bir tane üçgen bir şey varmış. Ona tıkladığımda değişti. Şimdi bunu yapmak için şöyle yapacağız. Bu değişmedi. <coughs> Tamam dur. Dur, onun bir şeyi var. Dur. Şimdi bunu böyle yaparsak, şunu şöyle bir yapalım. Haha, tamam. Hadi be. Nasıl ya? Maske takmadı mı? Ha, buradan değiştirebiliyor musunuz? Tamam. Bunları yerleştirelim yerlerine. Dur. Şöyle. Şimdi şöyle. Tamam. Bunu nasıl kurtaracağız şimdi? Bu arada videomuz 5 dakika olmuş. Tamam. Şimdi bunu boya. Bu kolaydı.
Allah Allah, buna nasıl olacak lan? Yapamadım bunu. Sesimi kısar mısın? Nasıl yapıyor? Uzun olacak bunu yapması kesin. Allah Allah. Dur. Yapamadım. Niye böyle olmadı? <coughs> Allah Allah, yapamadım. Hadi be kardeş. Tamam, videomuz burada. Şundan kurtulmak istiyorum artık. Bir yapalım şunu bir. Ha tamam. Tamam. Şunları kapatalım. Bunlarla alakası yok. Biz de anlayalım bile. Tamam, bunda bir şey yokmuş ki. Çarpılacak kesin. Ya Allah Allah. Olmadı değil mi? Oldu mu ya? <laughs> Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayınız. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.